Merhaba. Nasılsınız?
Gözünden kütüphanelerinin taşımacılığı kooperatifi var. Onlar bize sponsor oldular.
Doğru şöyle yaklaşın. Yani.
Diğeri de
Kütüphane haftası nasıl geçiyor?
Vallahi biz bayağı yoğun geçti. Salı günü normalde bizim bir fidan dikme etkinliğimiz vardı. İkisi bir araya geldi. Sabah sabah sadece birinci, ikinci, üçüncü öncesi görüyor diğer çocukları. En çok kitap okuyan 90, en çok kitap okuyan yetişkin 98'di.
Şey yetişkin mi? 98. Çocuk da 123'tü galiba.
98.
Erkek çocuk.
Yani çocuğun şeydir.
Hı hı.
Sayfa sayısı azdır da 98 kitap.
Az evet ama. <laughs>
Artık dizayn et kitaplarla birlikte olmuyor. Çünkü onlar ders çalışırken
Böyle gençler ilgili bir denetim yaptık. Konaklama
İlk önce size çok teşekkür ediyorum. Niye? Ben Hisarönü'nde oturduğum için oraya likit taşlar, asfaltlar yapılmış.
Günaydın. Nereye gidiyor? Kütüphaneye mi? Şimdi ben de oradan çıktım. Oradaydım.
Biz de kütüphane ziyaretine gidiyoruz.
Merhaba. Bay bay. 3. Merhaba, hoş bulduk. O yerimiz kısa. Evet. Merhaba. Günaydın. Hoş bulduk.
Okulun da ihtiyacı da vardı böyle bir kütüphaneye.
Siz Okul Kalmasın projesi kapsamı altında sizlerin himayesinde ve Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay kendisine okul kütüphanemizin oluşturulmasında büyük emeği ve katkıları olmuştur. Teşekkürü bir borç biliyoruz. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz ve şahsım adına teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi neticede kitap önemli.
Evet.
Bilgiye ulaşmak için en önemli yollardan bir tanesi. Teknoloji çağında olsak dahi kitabın her şeyden önce o kokusu, zevki bambaşkadır. Bizler de belediye olarak gerek okullarımızda gerekse başta köyler olmak üzere farklı yerlerde kütüphaneyi çoğaltmayı bir hedef edindik.
Evet.
Daha öncesinde Turgut Köyü'nde bir kütüphanemizi hizmete açtık.
Teşekkür ederim.
Şimdi Söğüt Köyü'nde de son aşamaya geldi hazırlıklarımız. Bir kütüphanemiz daha hizmette olacak. Şimdi burada da Ahu Okulu'nda da aynı şekilde.
İmkanlar ölçüsünde desteklerimize devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ahu Hetman İlkokul ve Ortaokulumuza kazandırdığınız kütüphanemiz için çok teşekkür ediyoruz. Devamını bekliyoruz. <laughs>
İnşallah, inşallah. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kusura bakmayın, daha acemiyim.
Evet, gezelim. Bunlar artık zeka oyunları. Evet. Şimdi burayı artık hep
Programlama yapacağız.
Taşıyorum.
Gece yarısında esti yağmurlar, şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında esti yağmurlar, şarkı söylüyorlar.
çok güzel.
Yıldızların altında sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında.
Denk gelmiş.
Sarı lacivert. Kaçıncı sınıf?
8'de.
Kişiyi sevmeyi bilen şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Hayır, ben 14'te getirdim. Ahu değil, diğer okullara da destek olmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Görüşürüz. Bay bay.